Meraklı Minik Robot ve Doğa Keşfi. Bir varmış bir yokmuş, teknolojiyle dolu bir şehirde Minik adında çok meraklı bir robot yaşarmış. Bu robotun en büyük özelliği dünyadaki her şeyi öğrenmek istemesiymiş. Bir gün büyük bir ağacın fotoğrafını görmüş ve bu ağaç nedir, neden insanlar onu bu kadar çok seviyor diye merak etmiş. İşte o an doğayı keşfetme macerası başlamış. Minik ormanın derinliklerine doğru gitmiş. İlk önce karşısına güzel bir çiçek çıkmış. Minik heyecanla sormuş. "Sen kimsin? Bu kadar güzel kokmayı nasıl başarıyorsun?" Çiçek nazik bir şekilde gülümsemiş ve demiş ki, "Ben papatyayım. Çiçekler güzel kokar çünkü böcekleri ve arıları kendimize çekmek isteriz. Onlar bize yardım eder, biz de doğaya renk katarız." Minik bunu çok ilginç bulmuş ve papatyaya teşekkür ederek ilerlemiş. Bu sefer bir ağacın gövdesinde duran bir sincap görmüş. Hemen sincapla konuşmaya başlamış. "Merhaba, neden ağaçlarda yaşıyorsun? Yere inmek istemez misin?" Sincap güldü. "Ağaçlarda yaşamayı seviyoruz çünkü burada yiyeceklerimiz ve güvenli alanlarımız var. Yere indiğimizde tehlikelerle karşılaşabiliriz ama arada iner, kozalak toplarız." Minik, sincapla konuşurken doğanın ne kadar düzenli olduğunu anlamaya başlamış. Sonra yürümeye devam etmiş ve bir göletin yanına gelmiş. Gölette bir kurbağa Minik'e bakıp zıplamış ve demiş ki, "Merhaba robot dostum, suya bakmayı mı seviyorsun?" Minik heyecanla sormuş. "Evet, su çok güzel. Ama sen neden suyun içinde yaşıyorsun?" Kurbağa cevap vermiş. "Su benim evimdir. Burada güvenli hissederim ve yavrularımı burada büyütürüm. Su bizim için hayati önem taşır." Minik, kurbağanın sözlerinden çok etkilenmiş ve doğanın her canlı için farklı anlamları olduğunu anlamış. Son olarak ormanın derinliklerinde yaşlı ve büyük bir ağaç görmüş. Ağacın dalları, yaprakları ve gövdesiyle adeta bir doğa harikasıymış. Minik saygıyla yaklaşarak sormuş. "Sen neden bu kadar büyüksün? Bu kadar uzun zamandır burada mı yaşıyorsun?" Ağaç yavaşça konuşmuş. "Evet, ben yüzlerce yıldır buradayım. Bu ormanı korumak için büyüdüm. Tüm canlılara gölge ve sığınak sağlamak benim görevim." Minik, doğadaki her şeyin birbirine bağlı olduğunu, herkesin farklı bir görevi olduğunu öğrenmiş ve doğanın bu harika dengesini keşfettiği için çok mutlu olmuş. Şehre döndüğünde insanların doğaya zarar vermemesini ve onu korumak için çaba göstermesi gerektiğini anlatmaya karar vermiş. Böylece Minik'in doğayı keşfetme macerası onu daha bilgili ve doğaya saygılı bir robot yapmış. Doğayı korumanın önemini anlayan Minik artık sadece kendisi için değil, tüm canlılar için öğrenmeye devam edecekmiş. Ve masal burada sona ermiş. Doğaya sevgi ve saygı bırakmış. Bu videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarız keyif almışsınızdır. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.